Cübbeli Ahmet de dedi ki depremi dua ile durdurdum.
Evet, böyle şeyler söylüyorlar.
İstanbul için denizde bir deprem oldu. Ben denizden, gemiden bakıyordum. Bu benim en son rüyamdır. Ve bu rüyamda denizde deprem olduğunu gördüğümden dolayı İstanbul gibi bir şey anladım. Şu kadar kabardı, dalga bile yok. Dualar ediliyor. Allah'ın ismi azamı bu iş. Sen imanlı adamsın, ismi azam durdu. Çünkü korktum ki bir daha bir vurur alttan, ikinci de mahveder gider. Ben de denizdeyim. Tsunami'den zaten önce ben gideceğiz.
Rüyasında görmüş, depremi durdurmuş. Yoksa deprem daha fena olacakmış. Peki sen hain misin de o zaman Kahramanmaraş depremini durdurmadın? Sen insanlar ölsün istedin de mi Hatay'daki depremi durdurmadın? Elazığ'dakini, Van'dakini, 99 Gölcük'ü durdurmadın? Bunları, bu insanları bile bile mi öldürdün sen? Böyle bir gücün var dese. Ya bunlara kim nasıl inanıyor? Hakikaten akıl alır gibi değil. Yani rüyamda gördüm, durdurdum. Yere vurdum, durdu. Tekme attım, geri geldi falan. Şeyde Adıyaman'da depremden sonra söyledim ben bunu. Yardım yardım yollamayın. Bu menzilin şeyi var. Nedir o?
Sonsuz kazan mıydı?
Sonsuz kazanı var. Koysunlar meydana. Bütün depremzedeler yesin. Değil mi? Öyle değil miydi? Ne oldu? Gelen yardımları ilk onlar kaptı. Evleri ilk onlara verdiler. Kuradan çıktı onlara ilk. Yani bunun abi ne diyeyim ya? Buna inanana ne denir ki abi? Yani buna inanana ne diyebilirsin? Ben rüyamda gördüm depremi durdu. Peki durdurabiliyordun diyelim ki. O zaman niye abi bunca insanın ölümüne sebebiyet verdin? Onları durdursaydın. Ama işte soruyorum abi. O zaman depremden sonra o menzilin kazanı bütün açları doyursaymış. Cübbeli veya diğer kimse bu depremi durdurma gücüne ve yetkisine sahip olanlar. Keşke bu 50-60 bin kişi ölmeden durdursaymış.
Diğer taraftan dinen de tehlikeli bir söylem değil mi Fatih Bey?
Allah aşkına abi. Bunların dinle imanla ne alakası var?